Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle bir tane list örneği yapacağız. Bu örneğimiz oyun üzerine olacak. Oyun listemize oyun ekleyeceğiz ve bunları yazdıracağız. O yüzden hemen örneğimize geçelim. Ben list oyun adı altında bir tane dosya açtım ve bunun içerisinde main.dart diyerek bir tane void main oluşturacağım. Klasik hareketimiz. Bunun içerisinde bir class olacak. Bu class da oyun nokta dart olacak ve ben buradaki oyunlarımı çekmiş olacağım. Class diyorum bu oyun dart'ın içerisinde bir class'ım olsun, bunun içerisinde oyun olsun ve ben bu oyunun içerisinde let integer bir id tutayım. Bu oyun id'si olsun. Let string diyerek de bir tane ad olsun. Let string diyerek de bir tane de tür olsun. Ve ben bu oyunların ismini constructor ile birlikte almak istiyorum. Burada this.add id diyorum, virgül, this nokta ad diyorum, virgül, this nokta tür diyerek de bu class'lara ben erişmek istiyorum. Şimdi bu while içerisinde ne yapacağız? Oyun ekleyeceğiz. Bu oyunlar eklemek için de aslında bir tane bizim oyunlar adı altında listemiz olması lazım. Var oyunlar diyorum. Bu bir liste. Peki bu listenin türü ne? Oyunlar class'ı olacak. Olmadı. Nasıl olacak? Oyun. Import diyeceğim şunu. Evet, değil mi? Oyun aynı. Import geldi. Bu bir dizi olacak. Oyunlar adı altında. Şimdi biz burada eğer bir oyun yapmak istiyor isek ne yaparız? Deriz ki ben bir tane var oyun GTA mesela ya da O1 diyeyim, tamam mı? Bunu bir oyun olarak tasarlayacağım diyorum. Bana ID soruyor 1, ad soruyor GTA diyorum. Tür soruyor online diyorum. Bunda online. O2'yi nasıl yapacaktık? Oyun 2 CSGO online. Oyun 3 ID'si 3, bu LOL olsun. Bu da online. Sonra bir de offline oyun yapalım. Bu da 4 olsun. Oyun 4. Offline bir oyun. Şu an hiçbir oyun da offline değil ki. Vice City olabilir. Y Şurada Vice City yazamadım. O zaman Vice City şu şekilde, bu da offline olsun.
Tamam. Biz bunları ne yapmıştık? Şimdi ekleme işlemine geçeceğiz. Bu ekleme işleminde nasıl bir ekleme türü vardı? Bu oyunlara oyunlar nokta add diyerek biz bunları O1 keza bu şekilde 2, 3, sonra da 4 diyerek bunları ekleyebiliyordum. Ve ben bunları şimdi yazdırabiliyordum. Ben diyorum ki bunları bir döngü içerisinde yazdırayım. Tamam. O zaman ne yapacağız? Burada bir tane for döngüsü açıyorum. Integer i eşittir 0 olsun. Eğer i'miz küçükse 4'ten i'miz plus plus olsun ve ben 4 tane kullanıcıdan oyun gireyim. Benim koşulum bu. Ve ben bu oyunu oluşturmak için kullanıcıdan ne isteyebilirim? Print oyun ID'si girmesin. Oyun ID'sini direkt i'den çekelim. Oyun adı gir diyelim. İki nokta üst üste burada. Sonra stdin nokta readline diyerek bunu da şöyle kullanarak alıyorum. Peki bu aldığım şey ne? Benim var isim, oyun ismi, değil mi? Girilen alt oyun alt ismi eşittir bu. Bunu girdi kardeşimiz. Sonra print oyun türü gir diyorum. İki nokta üst üste diyorum. Burada da var girilen, şöyle yazalım uzun uzun. Oyun türü. Bu da ne abi? Stdin read line bytes, read line dur. Read line olması lazım. Şu şekilde. Bu da yanlış. Read line. Heh. Bu da null olamaz diyorum ve bunu da aldım. Şimdi bunları ben oyuna ekleyeceğim. Yani bir var yapacağım. O eşittir oyun diyeceğim ve bu girilen oyunların ID'sini i'den alacağım. Şu i. Bunu da birden başlatalım. ID'si 0 olan bir oyun olmasın. Adını girilen oyun isminden alacağım. Türünü girilen oyun türünden alacağım. Tamam. Ve bu for döngüsü 4 defa dönecek. 4 tane oyun alacak benden. Sonra da bu oyunların ne yapması lazım? Bu o'ları oyuna eklemesi lazım. Yani bu oyunlara oyunlar nokta add diyerek bu o'yu ekleyecek. Çünkü bizim bu o'muz ne? Bizim bu o'muz bir oyun. Bunu da ekleyecek. Çok güzel. Şu ana kadar her şey normal. Ve ben buradaki kısımları silebilirim artık, değil mi? CTRL KC yapıyorum. Oyun girdi. Türünü aldı. Şimdi yazdıracak. Bu yazdırmak için de ben for in kullanıyorum. For var diyorum bir tane x. Tamam. Nerede? Oyunların içerisinde.
Doğru muyum? Evet. Şimdi print diyorum. Oyunun ID'si şöyle C diyerek iki nokta üst üste dolar süslü parantez aç kapa diyorum ve bunun içerisinde bu x'in bir tane ID'si var, onu yazdır diyorum. Print diyorum. Oyunun adı diyorum. İki nokta üst üste dolar aç parantez kapa parantez ne yazacağım? Bu sefer de x nokta adı yazdıracağım. Bir de oyunun türü var. O da x nokta tür diye arkadaşlar. Bakalım neymiş? X nokta tür. Bu şekilde yapımızı oluşturduktan sonra çalıştırıyorum. Oyunun adını gir. Bak GTA'ya girdim. Türünü gir. Open World. Open World diyorum. Oyunun adını gir diyor. Şimdi yeni bir oyuna geçti çünkü. Hani bu oyun bittikten sonra şurada bir tane şey yapabilirdim. Şöyle print mesela. Print şöyle bir çizgi çizelim. Tamam mı? Sonra neyse bu dursun burada da şimdi çalıştırmadım. Oyun adını gir. LOL Online. Sonra CSGO Online. Online. Bir tane daha girelim. O da Metin 2 Online. Bakın. Sonra ne oldu? Bana ID'si 1 GTA Open World, ID'si 2 LOL Online, ID'si 3 CSGO Online, ID'si 4 Metin 2 Online gibi yapıları çıkarmış oldu. Bu list yapısıyla yapacağımız güzel bir örnekti. Bir sonraki videolarda stringlere geçeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.